Merhaba, hoş geldiniz. Basta'dan Derin Arıbaş. Bugün Baki Usta'nın bizim de Basta'da sürekli servis ettiğimiz harika kokoreçlerinden birini diyorum çünkü bir normal şişte getirttiklerimiz var. Bir de onun içine uykuluk sararak yapmış olduğu atom dedikleri bir versiyonu var. Bugün size Basta'da ne şekilde bunu servis edilebileceğini göstereceğiz hep birlikte. Öncelikle ısıttığımız bir döküm tavaya ayçiçek yağı ilave ediyoruz. Daha sonra atomu her yerinden güzelce baharatlıyoruz. Biz sadece tuz karabiber kullanıyoruz tavaya atmadan önce. Bunu tabii donuk bir ürün olduğu ve çözüldüğü için bir kağıt havlu ile kurularsanız tavadaki sıçramasını azaltabilirsiniz. Kokoreç yemeği hazır. Sadece ufak bir not. Atomun çapı biraz kalın olduğu için iyi pişmiş sevenler pişmenin ortasında ikiye bölüp açarak tavaya koyup iç kısmını da güzelce kızartabilirler. Hepinize afiyet olsun.